Molada da çay. Ay yaşa. Ver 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 ver.
Ver gelsin, ver gelsin.
Rolambaya geçtin mi bu tarafa?
Sen benim ağ hangisi? Benim ağ.
Baştan başa böyle mi? Ha?
Ya bugün bir lokantada bir yemek yiyeyim desen yani bir kişi.
Değil mi? Evet. Oldu mu çay? Nasıl yapacağız?
Bardaklar
Olduğu zaman yunuslar vuruyorlardı. Mavzerle yağ yapıyorlardı.
Şu an Karasu'daki bütün dönercilerde şeylerde.
Beni her zaman destekliyor arkadaşım
Yani.
Sezonumuz güzel geçiyor. Her ağda hemen hemen e, herkesin işte kırk elli kilo balıkları oluyor. Güzel geçiyor şu anda. Olmadığı zaman da oluyor. Ama şu anda e, güzel geçiyor. Bol bir barbun ve istavrit var şu anda.
Güzel bir sezon geçiriyoruz. Tüm diğer arkadaşlar da yani denk geldiği zaman herkes tutuyor. Nasip bugün sabah bizdeymiş. Güzel balığımız var. E, aşağı yukarı bir yarım tona yakın tekir balığımız var. İstavritimiz hariç. Bir üç yüz dört yüz kilo da istavritimiz var. Ucuz balığa e, tabii ki bol olduğu zaman e, bugüne yüz yüz yirmi beş T L'ye kadar tekir balığını veriyoruz. yetmiş beş lira istavrit. Balıklar uygun. Çok pahalı bir balık değil. Tabii ki balıkhanemize gelen e, dışarıdan misafirler olsun, e, kalıcı yazlıkçılar olsun. Gelen sabit müşterilerimiz oluyor. Her zaman onlara veriyoruz. Yani insanlar ucuz balık yesin diye e, mücadele ediyoruz.
Akçakoca'dan geldik. Birer kasa yemeklik balık almaya. Duyduk balık bol çıkıyor. Balık bu zaman her zaman böyle bol çıkmıyor. Çıktığı zaman da görüyorsunuz, gördüğünüz gibi bütün ağlar dolu çıkıyor. Bir de memleketin bereketi diyelim. Güzel bir şey. Hoşumuza gidiyor. Güzel bir lezzetli balık. Karadeniz balığı zaten lezzetli oluyor.
Bu sene bereketli geçiyor. Fiyatlarımız uygundur. Bol bereketli sene bu sene. Gerçekten palamut, hamsi, barbun, istavrit hepsi bol geçiyor. Her zaman için e, halkımızı bekliyoruz.